Yeter artık.
Konuş hadi. Hadi konuş.
Yani Sayın Valim'e de sözü dinletilmesin.
Tarlayı alabilirsiniz. İşte. İçindeki tarlayı alabilirsiniz.
Derse deresi çok
Değil mi? Oradan çok daha
Tabii tabii. Hatta arka tarafın bir beton yapılması lazım. Dün falan uğradım da görüştük başkanımla. Zemin olarak buğdayların dökülmesi açısından falan. Çok güzel olur. Alanın
Yapacak çok şey vardı da tabii borsaya da rakip çıkartmayın. Ziraat odası.
yok.
Zaten Genel borsa başkanımız yanımızda yok.
Burada.
Sen aleyhinde konuşma, aleyhinde konuşma.
Bir dakika abi. Hayır.
Yalnız nereden alınırsa alınsın.
Rekabeti oluşturmam lazım Sayın Valim.
Efendim biz tır kantarını kuralı 5 yıl oldu efendim.
Bir dakika. Kulu'da dün arpa 460 liraya satılırken benim Cihanbeyli'de 430 lira.
80. Evet.
Ben bu çiftçinin hakkını nasıl koruyacağım?
Efendim bir dakika, bir dakika.
Müdafamı nasıl vereceğim?
Bakın hakim olmadığınız bir konuda konuşmayın Ziraat Odası Başkanı.
Evet, dün görüştüm.
Sizin işiniz Ziraat Odası Başkanlığı yapmak, çiftçiyle ilgili işleri takip etmek.
Ya ticaret borsasına ihtiyacımız var.
Bakın fiyatlandırma olayı ulusal,
Kavga ederseniz araya girmem.
Yok,
hayır,
Bana güvenip kavga etmeyin.
kavga yok. <laughs> Sayın Valim.
Yeri çok fena aç abi şu anda.
fiyatlandırma işi ulusal bir iş.
Ya, kişi işi.
Ulusal bir iştir, senin işin değildir. Bakın öncelikle bir. İkincisi bir defa arpa kaliteye göre değerlendirilir.
Tüccar şey.
Analiz değerlerine göre fiyatlandırılır.
Evet.
Kesinlikle böyle şurada 460 burada 430 diye bir kural yok. Bakın Konya'da 427 arpa satılıyor.
Gönderdik. Gittim
Konya'da 460'a da satılıyor, 480'e de satılıyor.
480'e de.
Ama burada da 427 alınıyor, 460'a da alınıyor.
Evet.
Bakın kaliteye göre.
Kaç yere gösterebiliriz arpa?
Hayır efendim.
Hayır, arpamızı kaç yere götürüyoruz?
Hayır.
Onu bana bir söyler misin?
İstediğimiz ranta efendim.
Tüccar olarak bak, ticaret oda başkanı olarak kaç tane tüccarımız var Cihanbeyli'de?
Olmayan tüccar yaratamazsınız.
Kaç yeri dolaşıyoruz? Bir tek noktada
Yaratamazsınız.
Tamam şöyle.
dolaşmayla iş yürümez Sayın Genel Başkan.
Şimdi
Sayın Valim.
başkanımıza ticaret odasına borsaya kaydettiriyorsunuz. Bir şey veriyorsunuz kendisine.
Evet tabii tabii.
Şahsi
Sayın Valim,
Tamam, yetkiyi ver.
alışveriş yetkisi veriyorsunuz.
Sayın Valim,
Alsın satsın parası.
<laughs>
tüccar, Sayın Valim, parası olan tüccarlık yapar. Parası olmayan adama tüccarlık yaptıramazsınız.
Yapar. Hayır, tüccar, her bir belde, her bir köyde bir tüccarımız var.
Efendim istiyorsanız bakın şu vatandaşın arasında buyurun üye yapıyorum, tüccar olun buyurun.
Tamam, hemen isim at.
Siz hay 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 buyurun.
Hemen.
Ve arpayı 500 alın efendim.
Zaten zenginler bizi arıyor. Parası olan bizi arıyor.
Arpayı 500 alın.
O zaman biraz zorlanır.
Biraz önce başkanıma dediniz ki siz karışmayın. Başkanım Ziraat Odası Başkanı. Ziraat Odası Başkanı çiftçilerin
Neyse kamera var. Kameradan
Çiftçimiz neyse onu bir şey yapmıyor.
başkanı.
Evet tamam.
Mağduriyet var. Burada çiftçinin mağduriyetliği var.
Çiftçilerin başkanı.
Ben ciddi ciddi üzülüyorum.
Çiftçinin mağduriyetini sen anlatacaksın.
Eğer piyasada 400 yani arpa 460 lira, 450 lirayken burada 410 lira, 430 lira.
Yok, işte onu söylüyoruz. Şimdi şöyle.
İkinci bir tüccarımız yok. Bir noktada bitiyoruz.
Şimdi regülasyon yapmak için siz bir yetki belgesi alın, girin orada satın alın.
Ben buna üzülüyorum şahsen. Yeri
Tabii.
Varsa parası.
var.
Bir de nereden alınırsa alınsın ticaret borsasına ister istemez zaten şeyler ödeniyor.
Kaydı yapış.
Evet.
Sayın Valim yani önemli değil.
Fark etmiyor.
Ha, ticaret borsasına satılmış, ha burada alınmış.
Yok hani orada hani borsada satış yapılırken Birisi bir fiyat verirse rakip fiyat vermesi açısından söylüyorum.
Tabii. Ama çok kişi yok diyorlar ya. Yani bir iki kişi alıyorsa ondan dolayı rekabet olmuyor.
Yok, bir kişi zaten alan. Fazla iki kişi yok ki. Üçüncü kişi de yok.
Tamam girin.
Efendim var.
Koskocaman Cihanbeyli'mizdeki sıkıntı
Konya'daki gibi değil yani.
Efendim Cihanbeyli'de 2 milyon, bakın siz yanlış algılıyorsunuz.
bu.
2 milyon
Buyurun.
Çok büyüklük için.
dekar arazi var. Bakın Gölyazı'da tüccarım var, Sağlık'ta tüccarım var.
Evet.
Kandil'de, efendim Kuşça'da, Yenicoba'da, Zaferiye'de bakın Bulduk'ta tüccarım var.
Doğru.
Siz Bulduk'ta adamı getirip Cihanbeyli'de aldıramazsınız. Bakın Galip Bey, siz yanlış ifade ediyorsunuz.
Memnuniyet. Orada kaç tane tüccar var?
Hayır efendim, 1 2.
Tek kişi bazında
Hayır.
Hepsinde birer tane vardır.
her taraf.
Bakın şu anda Kandil'de adamcağız 15 bin ton mal alıyor. Bakın siz getiremezsiniz bunu buraya.
Ayağında aldığı için 30 lira zaten nakliyesi otomatikman fark eder yani.
Bakın. Hayır lütfen yani şimdi yanlış
O da normal. Tabii. Yani
Yok yok.
bilgilendiriyorsunuz şu anda. Yanlış ifade ediyorsunuz bakın.
20-30 lira nakliyesi var.
Ha?
Bilginiz, bakın bilginiz yok.
Tüm beldelerimizde mevcut.
Efendim bilginiz yok, boşuna konuşuyorsunuz bakın.
Ama tek kişi bazında konuşuyor. Hayır, bilgi mahiyetinde değil.
Hayır lütfen, lütfen.
Her yerde bir tüccarımız var.
Hayır, hayır efendim yani olur mu şey?
Niye? O da ticaret borsasına kayıtlı tek kişi.
Bizim şu anda 75 tane bölgemizde tüccarımız var.
İkinci kişiyi gösterin, kabulümdür.
Tamam.
75 tane.
Ben bunu göremiyorum.
Borsada üye sayısını arttıralım.
Al.
Tamam.
Şöyle gelin, bu öneri güzel bir öneriydi.
Borsanın üyesini.
Bunu kaçırmayın. Siz oraya girin
Evet tabii buyurun.
Kaydı yaptım
Ya, tabii.
alıcı olarak tamam mı?
zaten.
Alın.
Yani buyurun üye olun alın.
Ondan sonra vereceğiniz
Tamam.
Üye olun alın.
bütün fazla fiyatlar çiftçinin cebine gider.
Tabii tabii yani
Biraz
Çiftçinin,
500 lira
doğru.
biz çiftçinin menfaati için varız zaten.
fiyat verin efendim arpaya.
Çıkarı için varız yani.
Tabii illaki.
Bu yön.
Yani üye yapıyorum, vatandaşa ilan ediyorum. Üye yapıyorum, 500 liraya arpa alın buyurun.
Ben de yarın buraya buğday barfa döküyorum.
Borsa açık. Hay hay buyurun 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 tabii.
Almak şartıyla. Ha, ikinci bir kantarı.
Hay hay.
Bak kantarı zaten tüccar için kurdum burayı.
Hay hay efendim.
Kişi bazında kurmadım bu işi.
Hay hay.
Niye? Tüccara getirip de kantarı da vereyim, buraya da alım yapsın. Niye? Piyasanın canlanması lazım. Her gün düşecek halimiz yok. Daha bugün başlamadık. Yarın daha da düşecek bu fiyatlar.
Başkanım kantarın eksik tartmaz.
Belli olmaz. O da bizimle. <laughs>
Evet, hadi.
Sağ oldu Sayın Valim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Şimdi
Çok teşekkür ederim.
Hayır var.
şeyde endişeye mahal yoktur. Yani insanlar geç.
Yok yok.